Oh. Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizinle Yogbox oynuyoruz. Yani ama bunda her zaman kullandığım G mod 1 yani şey falan yok. Nasıl geldi, siktir et. Yogbox seri. Faceit atmıştım ya ben. <clears throat> Onu bayağı bir beğenmiş bir tane arkadaşımız. Onu devam ettireceğim. Bunda olay var. Olay şu. Bayağı bir az canım var ama ölünce itemların gitmiyor. Bu arada ne güzel olmuşum lan ben böyle. Skin şey değişmiş. Değişik olmuş. Ah, think good. Bak bu bize lazım. Bu arada bir ayarlardan şeyi ayarlayayım ya. Zom şey olsun. La inventory bana lan. L ne yapıyor? Sword istiyorum ben, sword. Vay. Yürü lan amcık. Chest'te bir şey var mı? Yok. Şimdi bunda olayımız ne? Medeniyet kuracağız biz. Burada zaten medeniyet var gibi görüyorum ama yine de biz medeniyet kuracağız. Ya bir susun amına koyayım ulan. Ölüyordum lan. Heh, şurayı bir kazalım. Medeniyeti yükseltmek için ağaç keseceğiz. Ya yeter amına koyayım, yeter. Çıldıracağım. Bismillah. Orospu çocuk, orospu çocukları amına kodumun ibnesi. Şuna bak. İnek mi amına koyayım şey mi? Belli değil. Ne oldu belli değil. İnek değil sanki amına koyayım. Hayvan da değil. Beygir amına koyayım. Beygir. O ne lan ya?
Yok amına. Aa, Timber'ımız da var, hızlı kazıyor. Tövbe bismillah. Ananı sikeyim. Ne çıktı lan? Değişik bir şey çıktı. Kas kas kas. Büyük olsun ki amına koyayım bağırayım az. Yemek lazım oğlum bizim. Sömüreceğiz buraları. Siktir et. Amına kodumun. Ya siktirin gidin lan. Ölüyorum lan. Ananı sikeyim. Siktir et amına kodumun. Gel. Gel hayvan. Amına koydumun çocuğu. Ya aa! Aa! O tip ben. Bu ne lan? Amına koyayım, bindi üstüne bildiğin. Ne yaptın hadi sen? Rafting kaydı alsana. Bir bok anlamadım ben. Hah. Şimdi gel oraya. Bu değil. Set item. Heh, tonal nerede tonal? Builder sat tonal. Kağıt. Kağıt şeyden daha ben ondan gördüm galiba. Da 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 da. Şu tipe bak amına koydumun hayvanı. Oğlum bak elim alıştı, şunu bir değiştireceğim ben. Kaç dakika olmuş? Bakayım ben. Kaç dakika oldu lan? 4 dakika olmuş, daha iyi. Bak hala yapıyorum amına koyayım ya. CTRL ne? Heh. Bunu git. 6 G Allah cezanı. Delete. Hı. Ben böyle alışkınım ama bakma. Moo, yeter ya. Oyun mu oynayacağız amına koyayım? Avlanmaya mı çıkacağız? Nerede o amına koyduğumun ibnesi? Yok, kaçmış. Gavat. Sikip. Ses mas çıkarmadı ya, iyi oldu. <clears throat> Tonarla buraya kıracağım. Bir de burası geniş ya. Evler falan yapacağım. Suları da kapatacağım ki. Şey. İşte. Vay. Aa, sikeyim ya.
Ananı avradını sikeyim. Yapacağım hataya sokam. Ne dönüş lan bir şey. Al amına koyayım sağ yarrama yarayacak ya. Tövbe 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 tövbe, zehirlendik de Allah kahretsin. Allah kahretsin. Gebereceğiz amına koyayım. Na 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 ananı babanı karını kızını son. Şimdi buna ikili yapınca mı oluyor? Dörtlü. Nasıl yapıyorduk lan biz bunu? Bak veririm şeker. Siktir git lan amına koydum. Amına kodumunun ibnesi. Oğlum çok güzel bir yerde başlatacak ya. Ki ölemiyoruz da. 2009'un gün göreninde yayın kesiliyor. Ananı sikeyim öl. Gebereceğim. Kendimi gebertmede 10 numara. Ay Allah cezanı. Ah! Woo! Gebereceğim amına koyayım. Gebertmek istiyorum kendimi. Oh, öldüm. Çok iyiyimdir bak dedim size. Şu olaya sinir oldum ama spawn point falan çekemedim ya. Ona uyuz oldum bak. Tövbe tövbe tövbe. Ahşap kalaslar ne amına. Ne yaşıyoruz lan biz? Dışarılarda kapatacağım ki ayı mayı girmesin. Sonra ben yapıyordum bunları. Ben Yogbox'cuyumdur oğlum, oynuyordum ben. Sonra orospu çocuğu giriyor. Amına koyayım, bizim insanlarımız yiyor hayvan. Sonra ben de uyuz oluyorum. Boşa gidiyor emeklerim. Sövmem lazım. Oluyor. Na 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 ya ya ya. Öyle böyle böyle. Ya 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 ya. Tonalı nereye kursak diye düşünürken boş bir arazi bulmam lazım. Kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş. Bu bölüm 19 dakikadan falan 19 dakika falan alacak. Bu bölüm 15 dakika alacak. Bir dahaki bölümü de bugün açacağım. Ah!
Ananı sikeyim. Allah kahretsin. Aman koyayım. Adamlarım oraya düşer sikerim bak. Yani fark ettim. Town'u nereye kursam buraya kuracağım. Bu ibnelerin yanına kuracağım. Informasyon bak, actions'a tıklıyorduk. Ha, options'a tıklıyorduk ya. Ha, ondan sonra şey yapıyoruz. Repair, build, Local citizen mi neydi lan? Informations yapıyordun, çıkıyordu işte bir şey, öyle bir şey yapıyordun. Bas amına koyayım bas. Ha, settlers mıydı? Settlers citizen çıksın. Hadi lan. Population nasıl yok? Population nasıl artacak? Maşallah sömür. Bu ne lan? Jarfın. Bir şey anlamadım. Sömürdük. Ama böyledir oğlum. Ben severim. Başçavuşun eşeğin bile olsa amına koyayım sömürmesine sömürülürdür. Bugün iki bölüm atacağım. <clears throat> Heh, Regal Citizen. Bastık ya. Sonra Build House değil. Repair House falan amına koy. İnformasyon hadi. Hadi yavrum çık çık. Allah senin belanı versin. Niye çıkmıyorsun? Aç. Ben bunu çözeyim. Videodan sonra. Heh. Şimdi Tonal. Heh, Builders. Yok lan, bunu yapmayacaktım ben. Ne yapacaktım? Citizen Torch lazım. Torch buluruz ya. Kolay, şuna bak. Torch kaynıyor ama. Kaynıyor zaten. Neresini bulamayacağım? Belediye binası bile yaparız oğlum biz. Crafting table. Bak koy. Vıdı vıdı. 4, 2, 3, 4. Ah aman koyayım. 3, 4. Ananın avradını sikeyim, ne diyorsun? Ayı.
Ah. Şu evler var, şu evler. Onlar lazım bize. Şuraya bir tane kuracağım. Şuraya bir tane kuracağım. Şuraya kur. Şuraya kur. Bitti. <gasps> Keçi. Sikiyordu ben eskiden. Aman kodumun hayvanı. Bak barışçıl yap da şimdiden ilk gece ölmeyek. Ah, adam çıkmış. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Ben buna bir iş bulayım. Set item. Buldu sen builder'cı ol. Kolay. Heh, böyle yapıyorduk. Heh. Tamam, bunu ortaya. Yarısı chest. Kaç dakika olmuş? 3 dakika olmuş. Kadınlar da bok yapmıyor oğlum, bak sevmiyorum şu kadınları. Gelsin o amele nereye gitti? Lan amcık nereye gittin? Daha demin buradaydın lan. Şşş. Heh, git ol. İşçi ol amına koyayım. Beleş para yok size. Heh. <clears throat> Bu bölüm arkadaşlar, bu bölüm burada bitirsek olur mu? Ben bir ikinci bölümde açacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.